Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Hamza. Bugün sizlerle beraber Puybuck'un bonus ikinci bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün bonusta ikinci bölümdeyiz. Ee, bonus dediğimde tüm oyun bitti aslında ama ben ee, zaten son bölüm vid- ee, son bölüm diye video hazırlamıştım ya. Onun altına dedim ki ee, açıklamasına dedim ki zaten ee, yani o videoyu izleyenler bilir. O videonun altında açıklama kısmında Payback üç çıkana kadar e, bonus bölümler gelecek dedim. Ve hala bonus bölümler gelmeye devam ediyor. Payback'ın ç- e, Payback dört umarım uzun sürmez, hemen çıkar. Şöyle roket arabası. Hadi bakalım. Acaba ateşler gene bizi yakıyor mu? Anan, ay, dur. Tamam. Ay, dur. Geçtim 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 geçtim. Bir dakika, çok hızlı gitmeyelim abi. Çok hızlı gitmeyelim. Ananı. Dur. Amına ş- Abi ama bak. Beni ittiriyorlar. Amına s- bak dört yüz metre var. Burada ben gazı köklerim. Gazı köklerim la. <laughs> Abi map'in dışına çıktı. Hayır. Üçüncü, kaçıncıyım lan ben? Ama ne oluyor oğlum? Dur. Ah. Kaçıncı lan? Lan üçüncüyüm. Hayır. Birinci yok. Ananın. Birinci bu mu lan? Birinci bu. <laughs> Dur. Patlatma. Rus bu. <laughs> Aa, dur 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 dur.
Bu sefer uçmayacağım ama bu sefer uçmayacağım.
Lan ne ara geç? <laughs> Ha. Dur. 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 Kapının ikisini dördüncü. Bir dakika. Hadi. Yeah. Abin kazandı. Hem de tekte kazandım oğlum. Yeah. Yeah. Bakalım Capone üçüncü olmuş. Walter dördüncü olmuş. Oğlum Walter Capone'yi öldürdü amına, ne alaka? Neyse. <laughs> Her zamanki yarışımız. Baba Biro. Get out the first. First. Aa, olmadı lan. Adam öne geçtik. <laughs> Oğlum ne oluyor, dur. Abiniz gidiyor. Ay, gene çarptım buraya. Ay.
Anneniz. Aşağı düştüm. Aşağı düştüm. Dur. Bir dakika. Aha beşinciyim lan. Çok uçtum. Allah! <laughs> Ay ay ay. Hadi. Anam birinci yok. Orospu adam patladı diye ben de patladım. <laughs> Oğlum ne oluyor? Dur. Abi kesin birinci var ya, bize tur bindirdi, ciddiyim bak. <laughs> Geri... Amına polis. Geri zekalı. Ay dur. Neredeyim lan, dur. Heh. Aa! Aa patlama. Daha gerizekalı. Piç. Piç turpin. Gel lan buraya. <laughs> Salak pink. Aa! Oğlum niye hep sarı arabalar çarpıyor bu köprüye? Köprüye, köprüye, köprüye. Ya yeter, vallahi yeter ya. Ya yeter, yemin ediyorum. Ben buradan niye geçemiyorum? Her videoda buradan geçemiyorum ya. Dur. Oğlum birinci olacağım lan. <laughs> Sen sikeyim böylece. Ay dur, dur. Dönmeyi unuttum. <laughs> Dönmeyi unuttum. Geliyorum lan. Dur. Dur. Ay. Ay. Aldım aldım. Ay. Amına. Amına koyayım. Amına koydum lan. Amına. Piç. O herkesin arasına git. He. Amına koyayım kaçıncı olduk? Altıncı bitirdik ama. Ay. Az önce o zaman da onuncuyduk lan biz. Oha. <laughs> Birinci Manson piç. Ya birinciden kaç dakika sonra bitirdiğimi görmedim. Bakmadım ki. Neyse ona videodan sonra bakarım. Walter. Adam aldı ya. O adamı aldırmamaya çalışıyordum. Aldı ama ya. Geldim. Baba geldi. Aha geçtim. Yeah. Amına koyayım. Bari bitseydi ya. Bari bitseydi ya. Abi var ya, o bölgeden hiç geçemiyorum ha. Hay geçtim diyebilirsiniz. Geçmedim ama ben oradan. Orospu. Ben oradan hala geçemiyorum doğru düzgün. Ay. Aa! Amına kodum. Aa patlamadım. Amına. <laughs> Kendimi patlattım. Değil. Gidip babacığım. <laughs> Onu aldı lan. Aa! Urus. Urus bu Masud. Aa.
Aa geçtim. Geçmeyeceğimi düşünmüştüm. Dur. Orası mı patlatma? <laughs> Orası mı? Ne oluyor oğlum bak. <laughs> Başta adamın içinde doğdum diye ben kendim takla attım. Ay. Araba teşekkürler. Köprüye köprüye çarpmadım en azından. Ah! Ya gerizekalı. Arkamdan niye geliyorsun? Arkamdan niye geliyorsun? Ah ah. Ah, ah. Ya orası geçsene, hala duruyorum de. Ay. <laughs> Yanlış. Aa patladım ki. Ya oğlum ne oluyor ya? Abi bak ağaçlara çarpıyorum. Ağaca çarptığım zaman bir şeyler oluyor ya. Bir şeyler oluyor bak. Son bölümü izledim. Bir kere izleyeyim dedim bir tane videomu. Son bölümü izledim. Son bölümüne sokayım. Bak son bölümü izledim. Ağaca çarptıktan sonra araba kendi kendine yamulmuş. Aynı şekilde ikinci bölümde de öyle. Ağaçlar, iki ağacın arasına girdiğimde araba kendi kendine yan durdu. Böyle bir şey olabilir mi ya? Ağaçlar bug'lı ya. Vallahi diyorum. Dur. Aha. Amına. Aa, durun lan. Durun lan. Beni götürüyorlar. Ama en- ge- ge- geçmedim ama hala geçemedim. Hasar almadan geçmem gerekiyor. <laughs> Ya amına geçemedim dur. Aha birinci mi lan önümdeki? <laughs> Amına kodumun tırı. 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 Ne geziyorsun burada piç? Aa! Oraya girdim. Aa, acı çarptı. Geliyorum lan, geliyorum. Dur lan. Aldım. Güzel. Aa, adamla beraber işte. <laughs> Aa, adamla oha. Dur. Geç lan. Amına kodumun polisi. Ebeni sikeyim senin. <laughs> Herkes de gelip bana çarpıyor ya. Aa, gerizekalı. Yes baba birinci. Aa, çarptım. Aa! Abi burada kaldım. Burada kaldım, çabuk. Patla. Hadi. Aldım. Amına sikeyim. <laughs> Amına sikeyim. Herkesin arkasına düştüm amına koyayım. Ya bir ağacın arasına girdim diye. Oha. Oha. Ebesinin amı dokuzuncuymuşum ben. Dur. Bir dakika, nasıl dokuzuncuyum? Olmaz önce ben üçüncüydüm. Ya sikeyim hep. Abi hep ilk üç önden gaza basıp gidiyor ya. Bir şeyler oluyor onlara.
Kesin var ya ilk üçten abi ilk üçmüş. İlk üçten on saniye sonra bitirdim bak, Allah bilir. Gene patladım ya. <laughs> Gene patladım. Dur bakalım. Düğüm var gene. on altı saniye sonra yuh ya. Ya ebesinin yuh ya. Çüş. Aa, kuş parmağım ağrıyor. Hı. Hadi yoldan çıkart. Gene çıkaramadım. Ya, dur. Oha ne oldu? Aa geçtim. Geçtim. Ya amına koyayım bir durun ya. Ya bir durun ya. Ya amına sikeyim senin. Walter piçi. Walter piçi. Aa! Adamı yoldan çıkaracağım diye ben de yoldan çıktım. <laughs> Adamı yoldan çıkaracağım diye ben de yoldan çıktım. Oğlum ne oluyor? Aa, amına koyayım seni. <laughs> Dur geç. Geç. Ay. Aa patlamadım. Patladı ya amına sikeyim. Araba patlaması. <laughs> Arabanın patlamasına patlıyor. Ara <laughs> Amına koyayım durun lan. Lan durun. Amına koyayım bu ne geziyor? Dur. Oha onuncuyum. Aa gene patladı. <laughs> Gene. Geç. Verbal piçi. Amına koyayım verbal. Amına koyayım. Ya verbal yüzünden checkpoint alamadım. Aa. <laughs> Abi altı sekizinciyim ya dur. Ya yeter ama böyle işe sokayım ben. Gel lan. <laughs> Ah, ters döndü. Hadi bakayım. Şu an yedinciyiz abi. Aha. Aha. Dur. Yetiştim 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 yetiştim. Hep çarpıyorum buraya da ha. Geldim gel <laughs> geri zekalı. Aa. Geç. Eh. Ulan Walter ibinesine bak. Lan yürü git. Oğlum bu on altıncı. Eh. Tamam. Beşinciyiz. Dörtmüş. Gene patladım. Her seferinde patlıyorum ama. Her seferinde de dördüncü oluyorum. Birinciden on. Abi yuh ama ya. Birinciye oha ya. Birinciye oha. Birinciden on iki saniye sonra falan bitirmişim ben. Ay. Hadi bakalım. Kim bu? Bonnie. Amına koyayım. Adam yoldan çıkacak diye. Dur. Ay.
Geç. Ay gene çarptım. Ay. Ay. Gene çarptım. Sikeyim öyle yeri. <laughs> Aa, orası bu. Ya bir durun ya. Hı. Aa, dönmeyi unuttum. <laughs> Dönmeyi unuttum. Havada. <laughs> Dönmeyi unuttum ya. <clears throat> Ha geçtim. Ya içinde doğdum. Ay ay ay. Bir dakika abi. <laughs> Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi Aa, Capone piç. Hala birinci bölümden beri aklımdasın oğlum. Hala birinci bölümden beri aklımdasın oğlum. Hala unutmayacağım seni o yaptığın hareket yüzünden. on beşinciyim lan. Yok, altıncıyı geçip nasıl beşinci olabiliyorum ben? Altıncıyım. Amına koyayım, patladım ya. Salak geldi bana çarptı. on beşinci burada lan, oha. on altıncı nerede oğlum? Abi yeter ama ya. Adamı yoldan <laughs> çıkaracağım diye kendimi patlattım. Çekil. Aa! Adamı yoldan çıkaracağım diye kendimi de patlatıyorum ya. Hayır yani orada sonuna kadar itmek gerekiyor çünkü kendisi dönebiliyor. Hadi. Ih. Ah. Tamam. <laughs> Robin Hood ne yapıyorsun? Ya gene şarj. Abi niye hep benim şarjım yirmi oluyor? Benim niye hep şarjım yirmi oluyor abi? <laughs> Dur. Yemin ediyorum birinci bir bitti mi bitmiş. Birinciden en az yirmi saniye sonra. <laughs> Salak salak sonunda patladı. <laughs> Oğlum herkes patladı da salak kimdi o, Pink miydi? <laughs> Salak Pink var ya, gerizekalı sonunda geldi patladı. <laughs> Gerizekalı ya abi, birinciden on iki saniye sonra bitirmişim ya. Kitto piç. Oswald piç. <laughs> Aa, kuş parmağı var ya. Yarışı oynayamayacağım. Kim lan bu? Turpin. Ya. Ah. Çık git lan. Aa! Amını sikeyim. Git lan. Aa! Amını sikeyim. Amını sikeyim senin. Ya yeter amına koyayım, bir de patladım ya.
Çekil git. Aa, burada kalmayı nasıl becerdim? Burada kalmayı nasıl becerdim ya? Ay yanlışlıkla yeniden başlattım. Orada kalmayı nasıl becerdim ya? Dur. Kim bu? Cycle. <laughs> Ya kendimi yavaşlattım. <laughs> üç yüz kardeş. Aa! Orası yoldan çıkardı. <laughs> Yoldan çıkardı. Ay gene çarptım. Dur. Aa orası. Eee. Onu onu. Baba birinci. Birinci ilerliyor. Oha Regi burada. Çüş. Ananı patlat. Abi birinci bize tur bindirecek. Kim böyle şey birinci bize tur bindirecek. <laughs> Dur. Geliyorum lan piç birinci. Geliyorum. Şu arabalara dikkat. Aa! Çok uçtum. Lan o kimdi? Regi miydi? Sıkma lan. Aa! <laughs> Ananı sikeyim Walter. Ananı. Ya dönmeyi unuttum. <laughs> Orası Pezevenk. Pezevenk tırcı. Pezevenk tırcı. Ya pezevenk tırcı ya. Sikeceğim seni var ya. Allah'ım ya. Tırcının nefesini. Aha. Aa çıkardım mı? Çıkardım. Çıkardım. <laughs> Yeah. Turpin on altıncı bitirecek. Ya bir durun ya. Ya dönmüyor ya. Gene çarptım. Ne oluyor oğlum? Geç git top içi. Tekrar birinci olmana izin vermeyeceğim. Dur. Geliyorum. Capone Kito Spiderman. Ananı salak git. Yes. Baba birinci. Baba birinci. Geliyorum. Hı. Uf, çok iyi durdum ha. Hala Turpin Turpin'ine sokayım, checkpoint'i de almadım ki. Ha geldiler. Durun lan. Çekil git. Acaba hala Turpin burada mı? Bilmiyorum. Neyse. Amına koyayım. Gene çarptım. Ya takıldım burada. Geç geç. Ay. Geri zekalı. Aa. Tamam. <laughs> Ay. Ananın. Ah. Patlama. Patlamadım. Urut. Patladım ya. Oo, herkes beni geçti. Gelin lan. Gelin lan buraya. Gelin lan buraya.
Hadi. Ay, aa patlat. <laughs> Yes, birinciyim. Ananın. A. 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 Hayır. Hayır. Orası bu orası çocuğu. Amına sikim. Amına sikim. Aa, ittiriyor. Yanlışlıkla ittirdim. Allah çarpsın dönemedim orada. Allah çarpsın dönemedim orada. Sikeyim böyle işi ya. <laughs> Ya of. Abi orada sağımdan gidebilirdim. Bakın dönmeye çalıştım, dönemedim ya. Oo, sikeceğim böyle işi. Cycle. <laughs> Lan bir durun, beni götürmeyin. Lan ben giderim amına. <laughs> Benim arabam var, ben giderim. Beni niye ittiriyorsunuz? Ya hiç kimse yok, bari çarpmayayım şuraya ya. Dur. Ananı sikeyim. <laughs> Çabuk patla çabuk. Aa, hadi geliyorum. Geliyorum. Herkes orada takılmış bu arada. Ah. Takılmamışlar, gitmişler ya. Adamı patlattı. <laughs> Geri zekalı. <laughs> Geri zekalı ya. Geliyorum lan. Geliyorum lan. Ki geliyorum da ama. Aa! <laughs> Yeter ya. Geliyorum, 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 geliyorum. Aa! Abi canlanma sürem çok hızlı bitiyor. Dur. Ananı sikim. Aa, Cycle'a bak hala orada. <laughs> Ya böyle. <laughs> Kafanı sokayım Capone. Lan on dördü. Capone on dördüncü oha. Capone. Çüş. Çık git. Adam geçti. Aa, geçemedi. <laughs> Aa. Güzel. Baba birinci. Yok lan az önce. Ya amına koyayım yedinciyim ya. Abi az önce adam sekizinci. Aga var ya, birinci bize tur bindirecek. Yo, lap iki geçti. Ya sikeyim böyle iş. Dur. Ah! Anne sik. Aa! Dur sikeyim. Dur tamam geçtim. <laughs> Kendi kendime savaşıyorum. <laughs> Şimdi ben patladım diye herkes patlayacak. <laughs> Ay ay. Herkes patlamaya başlamış. Hadi bak. Abi birinciden yirmi dört saniye sonra bitirdim.
Hadi bakayım. Lan yarım saattir şurada korna çalarak geçiyor. Şimdi ineceğim, pompalıyı sıkacağım. Sıkacağım şunlara. Adam geçti ya. Siktir git. Aaaa, ananı sikeyim. Böyle kaldım. Böyle kaldım. Böyle kaldım ya, yeter ya. Ay ay. Geliyorum lan. Aha, herkes burada. Abi sekizinciyim oha. Aa, dönemedim dönemedim. <laughs> Dönemedim ki. Durun lan. Oha, on beşinciyim. Oha oha. Ananı sikeyim. Şarjım da on zaten, sikeyim böyle işi. Neyse arkadaşlar, bu videoyu da burada bitiriyorum. Zaten oynayacak bir şeyim de kalmadığı için. <laughs> Amına koyayım, doğru düzgün oynayamadım ki. Ay ay. Neyse arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bir sonraki videolarda görüşmek Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Bye bye.